Seni TikTok'ta çok kötü diyorlar demişler. Ya inanın umurumda değil ya. Ya kötülesinler. Hani böyle şey oluyor yani. Benimle alakalı iyi şeyleri paylaşanlar izleniyor. Çok izleniyor hatta ve takipçi kazanıyor. Beni seven mesela. Beni seven bir insan güzel bir şey paylaştığı zaman, örnek veriyorum Mezarcı Club mesela. Mezarcı Club iyi bir şey paylaştığı zaman beni seven milyonlarca insan var. Diyor ki ya bak bu diyor Can'la alakalı güzel şeyler paylaşıyor. Abone oluyor, takip ediyor. Ama kötü paylaşım yapanlar olduğu zaman da beni sevmeyenler onu takipten çıkıyor. Ama beni sevenler takipten çıkıyor. Beni koruyor. Sevmeyenler sadece takip ediyor. Beni sevmeyen de çok az bir kitle olduğu için çok da kimse umursamıyor.
Ya abi o zaman bile seni seven çoktu mesela.
Anladın mı?
Çok kişi şey yaptı, ilgi duydu.
Tabii. Tabii, tabii. Aynen arkadaşlar, ben işçi olarak görmüyorum hiç yanımdaki. Mesela diyorum ki ben size Murat'ı da arkadaşım diye tanıttım. Benim arkadaşım dedim her zaman size. Ama ben Murat'ı burada tanıdım yani. Böyle şey olarak yani. Yani yanıma çalışan olarak aldığım zaman tanıdım ama hiçbiriniz yabancı çekmesin diye. Benim arkadaşım diyorum mesela. Sergen'e de diyorum arkadaşım diyorum. Abidin'e de arkadaşım diyorum.
Allah razı olsun.
Öyle o sen benim elemanımsın, çalışansın. Aa ver kırbacı domal önüme. Pa! Öyle bir şey yok. Anladın mı? Ya şunu yap bunu yap demem. Mesela geldiğinden beri tek dediğim şey şeydir mesela, çay ver, kola ver.
Demiyorsun abi bazen de zaten. Yani alıştık.
Yani sen getiriyorsun ha aynen.
Aynen.
Ben alış.
Saatlerine alışıyorum abi.
Aynen aynen.
Vakitlerim var. Onlar.
Reis, cartçut TikTok şeyini şuyunu izlemem. Benim TikTok'ta bildiğim bir adam vardır. O da benim editörüm Solacı.
<laughs>
O kadar. Ramazan. Ya beni kötüleyenleri çok umursamıyorum ya. Neye göre kötü? Ya bir insanın kötü olduğunu şey yapamazsın ya. Biz seninle çarşıya gittik mi hiç?
Hayır. Kültüre gittik abi sadece.
Sana çarşı derken yani merkeze hiç.
Gece. Hayır.
Şey yani işte lan oğlum şu Kepez'in altına artık. Kültüre mi gittik?
Kültüre gittik.
Konyaaltı'na da gittik seninle.
Hayır. Ne değil.
Konyaaltı'na gittik. Nargileciye. Salak.
Abi unutmuşum ki.
Hatırladın mı? Ha.
O nereden geldi aklına?
Bir şey söyleyecektim de gerek yok. Hayrı kalmayacak.
Ha.
Her durduğum ışıkta destek olmuşumdur. Hiç ışıkta geçirmem.
Sana bir şey diyeyim mi abi? Yarım saattir şeydeyiz ya, aklıma geliyor. Yani kimse bilmiyor ama yani biz görüyoruz yani.
Değil mi?
Bize yeter yani gördüğümüz.
Değil mi? Değil mi? Öyle oluyor. Biz Sergen'le nelerle karşılaştık ya.
Geçen aynen. Geçen gün Kongo almaya gidip gelirken yani sadece.
Evet. Sadece gider gelirken kaç kişiye durduk?
O kadar yani.
4-5 kişiye durduk herhalde.
4.
4 kişiye durduk.
4 abi.
Senin hakkında RP dağıtarak büyüdü diyorlar. Onu diyen var ya benim. Ay bak bak yesin bildiğin bak. Onu diyen yesin yesin. Dünyadaki bütün var ya beni sevenler ikini yesin onu diyen. Onu diyen var ya bak beni sevenler ikini yesin bildiğin ya. RP dağıtarak büyümüş. Artisttir lan oradan. PUBG Mobile'de Pace'ini bilmiyorken bile ben turnuva turnuva geziyordum lan. Gerizekalılara bak. <laughs> Ulan ya.
<laughs> Ben RP'yi tekrar söylüyorum. Örnek veriyorum. Küçük bir risk. Bak standart düşünüyorum ben. Tamam, ben köyde yaşadığım için standart düz düşünüyorum.
Aynen.
Diyorum ki ben zamanında Mobile Legends oynarken ben bile ayda bir defa maaşım yattığı zaman böyle 150 liralık falan yatırabiliyordum en fazla. Hani onun zorluğunu bilirim, anladın mı? Ya bir Hayabusa'yı çok severdim. Hayabusa'nın bir <clears throat> kostümü geldiği zaman almak isterdim. Alamazdım. Bu o yaşta bile 22-23 yaşlarında bile alamazdım. Yani zor alırdım. Ondan sonra hani bu oyuna başladığım zaman iyi paralar kazanıyorum. Yani Allah'a şükürler olsun ki çok çok kazanıyoruz arkadaşlar. Bütün YouTuber'lar kazanıyordur, buna emin olun. 100 bin izlenmeye 500-600 lira alıyoruz. Sadece 100 bin izlenmeye. Yani düşünün bir ayda bak sadece YouTube bahsediyorum orada. Bir ayda bu arada bir yalan söylüyor diyenler benim bokumu yesin. Ha, bu arada bütün diğer YouTuber'lar acındırıyor kendini. Biz fakiriz takılıyor. İnsanlar, anladın mı? Anladın, sevmiyorum o yüzden. Neyse yani düşün ya, bir video atıyor 1 milyon izleniyor. Direkt 5000 TL minimum. 4000, 8000, hatta 1 milyona yani 18.000 TL kazandığımız günleri biliyorum. BGBM çok artıyor şey döneminde. Kara Cuma döneminde. Neyse her neyse işte arkadaşlar, bir adam bir video attığı zaman 500 bin izlense, her gün video atsa bir ayda kaç video yapar? 30 video.
30 video yapar.
30 video 500 bin o kaç yapıyor? 150 bin TL yapıyor.
İki video atan da var günde.
Onları boş ver. O istisna yapıyorlar.
Ha.
Anladın mı? Yani 150 bin TL para yapıyor.
Aynen.
Anladınız mı arkadaşlar?
<laughs>
Aylık sadece YouTube. Bağışı saymıyorum. Yayın yaptığı platformu saymıyorum. Sponsorluklarını saymıyorum. Sponsor çektiği videoları saymıyorum bile. Neyse arkadaşlar. Ben zaten yokluktan gelen bir insan olduğum için hani oyuna para yatırmanın güçlüğünü bilirim. Ben de diyorum ki karşıma çocuk çıkıyor. Abi diyor RP alır mısın diyor bana diyor. Hani ben diyor alamıyorum diyor. Ne diyeyim ben bu çocuğa? Yok kardeşim hadi git öbür yan kanalda, hadi oraya gitme diyeyim. Oğlum zaten kazanıyorum anasını satayım. Bir çocuğa bir RP versen ne olacak? Aylık kazanıyorsun zaten 400-500 bin TL. Ver abi işte bir RP ne olacak lan, 80 lira. Çocuk sevinsin işte. Bütün yayıncılar var adam gibi izleyicilerine arada sırada böyle güzellikler yapsa hiçbir şey olmayacak. Yok fare çekilişi, yok klavye çekilişi, yok kulaklık çekilişi. Oğlum adamın bilgisayarı yok ki klavyeyi alıp ne yapacak?
Aynen.
Anladın mı?
Ve buradaki birçok kişi senin ilk yani halini bildiği için kimse yani büyüdü, şımarmadı zaten, şımardı falan filan kimse bilmiyor.
Tabii canım.
Çok, daha çok iyi oldu diyorlar.
Tabii oğlum ha asla.
Çünkü biliyorlar seni. Ya burada biz aynı köylüyüz, o yüzden daha iyi, çok iyi oldu diyorlar.
Değil mi? Bak mesela ben tabii oğlum ben kimseye zararım olmaz.
Yani ben diyorum ki işte çocuk geliyor abi diyor, çok tatlı konuşuyor. Tamam mı abi diyor, hani yani insandan bir şey istemek çok zordur.
Evet.
Bak insanlar, bizim yayıncılar bunu anlamıyor, anladın mı? Adam diyor ki RP git o versin bu versin, vermem hadi lan oradan. Anladın mı? Ulan düşünsene çocuk 16 yaş, o da 15-16 yaş fark etmez. Çocuk ya diyor ki gelip ya Cihan abi bana Royal Pass alır mısın? Oğlum bu ne kadar güzel bir şey. O çocuk gidip annesine onu söyleyemez. Babasına bunu söyleyemez. Söyleyebilir mi oğlum? Hadi gitsin bakayım. Hadi gidin lan, gidin baba. Ya bu bana bir RP alsana ya falan yapın.
O ne diyecek?
O ne lan falan der. O baba oyuna para. Lan lan siktir şuradan falan yapar. Öyleyiz yani. Biz de öyleydik anasını satayım. Oyun oynamamıza bile izin verilmiyorken gidip de bir de oyuna 100 lira para, bir 100 TL para demek, bir yövmiye demek. Ya bir günlük yövmiye. Bir günlük yevmiye parası oğlum.
100 lira bile değil diyorum ya artık.
Aynen.
70-80.
Haksız mıyım oğlum? Yani o yüzden ben bana gelen insanlar benden bir şey rica ettiği zaman, bu gerçek hayatta da böyle. Ya beni yanlış anlamayın. Mesela tamamen örnek veriyorum, tamam mı? Mesela ben spor salonuna gidiyorum, tamam mı? Sen benimle hiç gelmedin spor salonuna da.
Yok, gelmedi gelmedi.
Ben spor salonuna gidiyorum. Mesela orada tanıdığım kendi köylüm ya da arkadaşlarım oluyor, tamam mı?
Çok fazla var.
Çok fazla herkes tanıyor.
Aynen. Herkes tanıyor.
Çok eskiden tanıdığım mesela şey oluyor. Kanka ne yapıyorsun? İşte şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Sporu nasıl yapıyorsun? 2 ayda böyleydim, bak böyle oldum falan, bak o falan. İyi, nasıl oldun abi falan. Dedim işte hani işte birkaç öneri veririm işte protein tozu, L-karnitin falan filan. Ya abi diyor sorma ya diyor işte. Bak diyor çok etkisi varmış galiba. Ama dedim ben sadece onlarla olmuyor. Besinime de dikkat ediyorum dedim. Hani çilek bile yemiyorum ben dedim falan filan. İşte keşke L-karnitin olsa bile demeden adamın ihtiyaç duyduğu şeyleri ben gidiyorum. Spor salonundaki arkadaşa diyorum ki kanka diyorum hani bir L-karnitin, bir protein tozu, bir şunu, üçünü ver. O arkadaşı ver hediye ver. Cihan abinin bizden alacağı vardı de. Hani Cihan abi parasını verdi aldı de. Alacağı vardı bunu sana hediye etti falan filan. Biz verecektik zaten fazlaydı de diyorum.
Sırf karşıdaki utanmasın diye.
Ha fazlaydı hani bu Fatih Can abiye verecektik. O almış ama geldi boşa gitmesin diye veriyor. Bozulmasın. Öyle verdi diyorum, anladın mı yani? Düşman bu kadar ince düşünüyorken birisinin gelip benim hakkımda kötü bir yorum yapması umurumda değil ama umursuyorum. Çünkü beni hiç tanımayan bir insan TikTok'ta ya da Instagram'da ya da YouTube'da gördüğü bu küçük bir şeyden diyor ki aa mezarcı şerefsiz. Bak Gazi'ye kızdı. Ama kimse bilmiyor ki Gazi ile ben aynı evde yaşıyorum.
Aynen.
Kimse bilmiyor ki ben Gazi ile ele ense göte parmak hayat yaşıyoruz burada.
Anladınız mı? Kimse bilmiyor ki benim zor zamanımda Ali burada. Kimse bilmiyor ki Ali zor zamanında ben onun yanındayım. Dün mesela Ali ile biz buradaydık. Ben burada yatıyordum. Ölüyordum. Hastaneye gidecektim. Ali dedim ki eczaneye gidelim kanka falan. Sen de yat. Ben gider alır gelirim falan filan yani. Ya da onun bir sıkıntısı olduğu zaman ben hallediyorum. Anladınız mı? Biz burada yaşıyoruz. Bak burada yaşıyoruz biz.
Aynı tabakta yemek yiyor herkes.
Aynen. Biz bir senedir burada yaşıyoruz ve 3 sene 4 senedir de birlikteyiz anasını satayım. Ama oyunun vermiş olduğu şeyler oluyor mesela. Hani mecburen sinirleniyorum. Anlık sinirleniyorum. Geçiyor. Bu kadardır. Çünkü siz şunu anlamak istemiyorsunuz. Sabahın saat 8'inde kalkıyorum ben. Anladınız mı? Sabahın 8'inde kalkıp bu saate kadar ben rank kasıyorum dostlar. Ve yediğim bir eksi 50'yi sizler çok çok iyi biliyorsunuz ki çıkartabilmek için artı 5 puan alıyorum win'de. Yine artı 5. İkinci olursak eksi 1 2 ya da artı 0 alıyorum. Yani yediğim bir eksi 50'yi benim çıkartabilmem için 6 saat boyunca full win almam lazım. Onlardan tek istediğim şu oluyordu. Kanka yorgunsan yorgunum de oynamak istemiyorsan oynama. Ben gideyim bir takım kurayım kendime. Gerekirse onlarla oynayayım. Çünkü siz bana eşlik edemiyorsunuz. Ben size eşlik ediyorum. Siz bana eşlik ediyorsunuz. Bir şeyler oluyor. Bana benim mesela eskiden Anılgil'in yayınına ben eşlik ediyordum gündüzleri. Bana rank kasıyor mu ben gündüz?
Hı hı.
Onların yayınlarına eşlik ediyordum ben. Sabah saat 11'de 1'de bir başlıyorduk akşamüstü. 1'de bir başlıyoruz. Kaça kadar? Akşam 7'ye kadar. 7'de bir mola veriyoruz. 9'da benim yayına giriyorduk. Anladınız mı? Ama gün boyu hep oyun oynandığı için yoruluyor onlar da. Ben de yoruluyorum. Benim yayına bir giriyoruz, eksi yemeye başlıyoruz. Ben ister istemez diyorum ki kanka gün boyunca ben size güzel eşlik ettim. Bak ne güzel hiperaktiftik. Güzel winler aldık. İzleme keyif verdik. Yani izleyiciye keyif sunduk. Ben diyorum ki ha, benim yayına da biraz enerjiniz olsun. Saat 12-1 oluyordu mesela. Herkes bitiyordu. Ben de bitiyordum. Ha dedim ki kanka bu böyle olmayacak. Uzun süre konuştuk. 3 ay, 5 ay, 7 ay. Yeni arkadaşlarla tanıştık. İşte mezarcı takımı var benim, MZR'ler. Sadece işte 4-5 kişiler zaten. Onlarla birlikte oynuyorum. Onlarla birlikte oynuyorum. Onlarla birlikte oynuyorum. O çocuklar çok güzel mesela. Onlar yaşlı da benden küçük olduğu için bir şeyleri yok böyle. Can abi ne derse okey.
Aynen. Çok saygılılar.
Anladın mı? Çok saygılılar. Abicim diyorum hani bak kızabilirim, sinirlenebilirim. Çünkü görüyorsunuz siz de çok zor oluyor. Abi estağfurullah tabii ki de biliyoruz diyor. Mesela ben onlarla oynarken hepsi benim yanımdadır. Ben nereye mesela dalıp gidiyorum mesela ben. Tamam dalıp gidiyorum mesela. Abi diyor hani <laughs> nereye geldik hadi bir toplan hadi bir. O çok ortalıkta geziniyoruz. Şuraya gidelim falan yapıyorlar. Durduruyorlar beni.
Abi neden Kaos yapmadın çocukların ismini? Çünkü arkadaşlar Kaos böyle bir şey. Yani Amigo, Gazi, Doh, ben. Dördümüz, anladın mı? O bir şey yani. Sabit oturmuş bir şey. Benim onların hiçbirisi Amigo'yla ya da Gazi'yle alakası yok. Ve ben o çocuklara emin olun çok fazla destek oluyorum. Zamanı gelince anlatırım. Videolarda söylerim. Şu an söyleyemediğim şeyler, bir sürü şeyler var. Merak etmeyin, hepsini söylerim. Anlatırım. Abi sen TikTok'tan kötüleyenler dava açman yok mu demiş. Kanka bana denk gelirse bazen bir gün sinirli anıma denk geliyor. Hep yanlış anlamayın arkadaşlar. Benim avukatım var. Kendime ait. Muhasebecim var. Kendime ait. Menajerim var. Kendime ait. Şirketim var. Kendime ait. Çalışanlarım var. Yani bir sürü bizi koruyucu maddeler var. Kendime ait sponsorlarım var. Anladın mı? Tamamen örnek veriyorum. Tamamen örnek veriyorum. Diyelim ki B markası, tamam mı? B markası şu an işbirliği içerisinde ve benim şu an işbirliği içerisinde olduğum 7 şirket var. Tamam mı? PUBG Mobile'ından tut, Spradin'inden tut, kendiniz görürsünüz zaten bir sürü yerler var. Bak tamamen örnek veriyorum bunu. Yanlış anlamayın beni. Beni yalan yere sürekli kötülüyorlar, kötülüyorlar, kötülüyorlar mesela. Ben bir gün gittim birisine dava açtım. Dedim ki bu adam beni kötülediği için mesela şu an YouTube'umdaki izlenmelerim düştü benim. Dedim ki Abidin isimli şahıs, TikTok şahsı benim böyle paylaşımlarımı yaptığı için, sadece Abidin değil, Abidin, A, B, C, D, E, F, G bir sürü isimleri yazacaksın, tamam mı? Bu şahıslar beni sürekli kötülediği için ve yanlış olduğu için, biz burada bu aile ortamında yaşadığımız için yayındaki kesitleri sadece küçük bir yerine alıp atarak bizi kötülediği için tazminat davası açsam boku yerler. Ve bu sefer Supradin diyecek ki Can ne oluyor, izlenmeler bitti, biz hani bir anlaşmamız var. B şirketi diyecek ki kanka bu ne? Ben diyeceğim ki bakın bu yüzden oluyor, bunlar yüzünden. Bu sefer ne olacak? Haşırt. Bizim onlar da oradan benden zarar ettikleri için onlar onlara dava açacak gibi düşün. Ama ben iyi niyetliyim. Kimse davayla falan uğraşamıyorum ki. Uğraşılmaz da. Hoş bir şey değil. Yapanlar 12-13 yaşındaki çocuklar. Küçük çocuklar hep. Bakın arkadaşlar benim Nimo TV ile zaten 3 yıllık bir sözleşmem var. Benim bu kesitlerimi Facebook'ta falan paylaşanlar vardı. Şu an hepsi mahkemelik. Ama ben dillendirmiyorum, söylemiyorum. Anladınız mı? Mesela YouTube'da da beni çok kötüleyen birisi vardı. Şu an kanalını kapattırdık, davaya verdik. İşliyor. Yani bunlar kötü şeyler.
R yapar mıyım? Yapmam. Çünkü o davayı açılır duruma beni getirttilerse ha, dava ama şu değil, ben tazminat davası açmadım, anladın mı?
Şey hak mıydı?
Hak talep ettim.
Aynen.
Dedim ki ben sadece kazanacağım. Anladın mı? Bir daha en azından o çocuk o boku yemesin.
Biraz korksun.
Korksun diye.
Aynen.
Dava açalım dediler. Can dedi, bak bir de avukat, ben dava açtığım için para ödüyorum ha. Ben dedim ki karşı taraf ödesin.
Ciddiyetlerinin farkında
Ciddi aynen biraz şey yapsınlar.
Now is your time, so prove yourself and rise, rise. Make 'em remember you. Push through hell and rise, rise. They will remember you.